Merhaba arkadaşlar, 2025 açma şeysini görsün.
Buradan indirin ve benim yaptıklarımı yapın.
Tercem bir beğeni gelmedi ama olsun. Sonra buradan VPN indirin, yorumlara bakmayın, bende olsa bende olurdu. Burada ilk ana sayfa gelecek. Basın, sonra bir sayfa gelecek, oradan çıkıp tekrar uygulamaya girin. Burada istediğiniz ülkeye basın, yasaklanan ülkelere değil. Sonra buradan bağlanın. Kanıt.